Arkadaşlar bugün Celal Eren var ya arkadaşlar, Celal'den intikam alıyorum. Arkadaşlar Eren bir keresinde Celal'i çok kızdırdı. O kadar çok kızdırdı ki hatta Eren Celal'i banlamak istedi ama banlamadı. Şimdi burayı patlatıyor. Şimdi C blokun birazını patlattı. Şimdi patlatmaya devam ediyor. Şu anda Celal uyuyor arkadaşlar. Yarın bakalım bu videoyu görsün ve bu C blokun bu halini görsün. Bakalım ne tepki verecek. Öyle yazdım arkadaşlar. B bloka gelmesin. Şuraya da gelmesin bak. Buraya gelmiş mi? Evet gelmiş. Arkadaşlar. Öyle yazdım. Minnoş ve Pamuk öldürecek mi? Nerede? Aa yok. Ölmüş galiba. Ölmüş galiba. Arkadaşlar şimdi bu Celal diyeceksiniz. Arkadaşlar bu Celal'in dünyası olduğu için ben Celal'in telefonundan girdim. Yani arkadaşlar bu Celal değil. Anladınız mı? Zaten Celal'le konuşmuyor. Celal olsaydı. Lan! Eren. Heh, yapma. Heh, heh. Yakıyor buraları, yakıyor. Allah! Arkadaşlar ben karışmıyorum. Neden? Çünkü bu Celal ve Eren'in arasında. Yani Celal ve Eren arasında olduğu için ben bir şey yapmıyorum. C bloku gitti. Şu anda yani arkadaşlar C blok gitti. Kıyamam sana, şu bakışa bak, ama Celal değil bu. Celal ne yapıyor? Ben Celal'in telefonunu aldım dedim arkadaşlar. Bakalım. Baksana. C bloktan eser kalmadı anasını satayım bak. Bak C blok gitti. Şuna bak. Ama olan da bana oldu. Arkadaşlar C blokunu ben yapacağım Celal'e. Bu Celal değil Eren. Eren bu Celal değil ya. Ama neyse oturalım yine de. Bakalım ne yapacak. Eren bu Celal değil demedim mi sana? Eren bu Celal değil. Şuna bak. Şunları kır. Kır. Ne yapıyorsun şimdi Eren? Eren çıldırdı. Piston yapıyor. Ne yapıyor bu? Eren. Senin kafana ne oldu Eren? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor bu şu an? Şu C blok gitti.
Oğlum bir durun lan. Baksana eşyaları toplayayım bari, bir şey yapmasın Eren. Eşyaları bile bir şey yapabilir. O kadar sinirde. Şunları kır. Şunu tamir edeyim. Tamir ettim. Tamam. Ha bu şey şöyleymiş. Böyleymiş herhalde. Aynen. Şöyle. Lan. Allah seni ne yapmasın Eren. Eren bu ne? Kır bunları. Şimdi diyeceğim ki Eren intikamını aldın mı? İntikamını aldın mı? Başka intikam da yapacak mı? Yani arkadaşlar ona göre. Doğru abi al. Çok şanslısın. C blok bu arada çok yakındı. Bu arada arkadaşlar şöyle C bloku tamamen kaldırmış. Baksana C blok diye bir şey yok. Yani öyle olmuş. Şuna baksana. Arkadaşlar ben çıkıyorum artık. Hoşça kalın. Bay bay.